Arkadaşlar ben Şehit Ömer Halisdemir İmam Hatip Ortaokulu'ndan 5 A sınıfından Zeynep Gül Arıcan. Bugün sizlerle birlikte kendi yanardağımı yapacağım. Gereken malzemeler böyle büyük bir tepsi, toprak veya pet şişe olabilir, gazoz şişesi olabilir, kavanoz şişesi de olabilir arkadaşlar. Ben kavanoz şişesi kullandım. Daha sonra gıda boyası kullanacağız. Arkadaşlar lav kırmızı olduğu için kırmızı kullanmanız gerekiyor. Ama eğer kırmızınız yok da pembeniz falan varsa böyle kırmızı sim, altın sim kullanabilirsiniz varsa. Yoksa da farklı renklerle de yapabilirsiniz. Daha sonra karbonatımız var. Karbonattan dökeceğiz. Daha sonra ise burada sirkemiz var. Sirkeden dökeceğiz. Sirkeyle karbonat birleşince içinden çıkacak, fışkıracağız. Arkadaşlar böyle uzun yapmak istiyorsanız, yani yavaş olsun istiyorsanız bulaşık deterjanı kullanabilirsiniz. Daha yavaş gösterecektir, daha güzel olacaktır. Ben sonunda simler yerine de süsleyeceğim. Şimdi o zaman başlayalım. Burada yanardağımızı aldım. Öncelikle bulaşık deterjanımı koyuyorum. Daha sonra karbonatımızı dökeceğim. 2 yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Ben bardağa koydum. Karbonatımızı da döktük. Daha sonra gıda boyamızı dökeceğiz. Burada ben pembe kullanacağım. Kırmızı olmadığı için. Siz de benim gibi kırmızınız yok da pembe kullanıp sim dökebilirsiniz arkadaşlar. Veya sarı da olabilir. Yeşil de olabilir. Yani sizin zevkinize göre. Buradan. Arkadaşlar birkaç damla yeterli. Şuradan koyayım. Kırmızıya benziyor zaten arkadaşlarım, bakın. Şimdi karıştıralım. Bakalım. Arkadaşlar karıştırdık.
Şimdi ise arkadaşlar büyük patlama gerçekleşecek. Sirkemizi alıyoruz ve koyuyoruz. Birazcık uzaklaştıralım. Oh arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlarım ben şimdi süsleyeceğim. Arkadaşlarım bakın lavlarımıza. İşte.